Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar apartmanlarda yangın merdivenlerinde güvenlik problemi var. Kozan'da bazı apartmanlarda yangın merdivenlerinin kilitleri, az daha geriden çekebilirsin. Yangın merdivenlerinin kilitlerinde problem var. Normal standartlarda yangın merdiven kapılarını standartlara uygun kilit sistemi koymuyorlar. Saç kalınlıkları doğru değil. O yüzden güçlendirmek gerekiyor. Buralardan çokça hırsız giriyor Kozan'da. Biz buradaki arkadaşımızın yaptığımız işlem, bakın bu yangın merdiven kilidi izlerinden de belli. Bu taraftaydı, kapatmıyordu. Yani yangın ki buradaki dil bu yuvaya girmiyordu, boşta kalıyordu, kapı açıktı. Biz bunu yana kaydırdık, bunun içine girer vaziyete getirdik. Yağladık bir de aynı zamanda, artık çalışmaz olmuş yani. Bir de gördüğünüz gibi böyle bir kilit sistemi, sürgülü kilit yaptık. Böylece ikinci bir güvenlik sistemi yaptık. Bu şekilde bakın, geriye gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın tam oturdu. Bunu da kapatınca tamamen hiçbir şekilde yani bu dışarıdan açılamaz hale geldi. Arkadaşlar kesinlikle yangın merdiven kapılarınızı güçlendirmeniz lazım. Bu şekilde bir sürgülü kilit. Bu kilit sisteminin de doğru çalışması lazım. Yani kendinizi düşünüyorsanız, güvenliğinizi düşünüyorsanız, ailenizi düşünüyorsanız, maddi imkanlarınızı da düşünüyorsanız, can güvenliğinizi düşünüyorsanız bunu yaptırmanızı tavsiye ederim.
Ailenizi.
Evet, görüşmek üzere bir sonraki videoda.